Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emrecan. Bugün sizlere piercing hakkında bilgi vereceğim. Instagram hesabımdan aldığım soruları sizlere e, video olarak yanıtlamak istedim. Çünkü gerçekten çok soru geliyordu. E, direkt konuya gelmek istiyorum. E, dil piercing ile başlayalım arkadaşlar. Dil piercingi üç günde iyileşen bir piercing. Evet, diliniz şişiyor ve katı beslenemiyorsunuz. E, bu beslenmeme şekli gerçekten isteksizlik üzerine oluyor. E, zaten diliniz şişince yiyemiyorsunuz, katı beslenemiyorsunuz. Ama hani gerçekten e, sıvı ile beslenirseniz kolaylıkla atlatabilirsiniz o süreci. E, kullanımı çok kolay bir piercing. E, bakımı da aslında kolay. Hiçbir şekilde ilaç kullanmanıza gerek yok. Sadece gargara yapmanız yeterli olabiliyor. Eczanelerden uygun gargaraları da alabilirsiniz. E, septum piercingi. Septum arkadaşlar, en çok bana sorulan soru septum piercingi nasıl saklanıyor? Septum piercingi bende de var arkadaşlar. Şöyle göstereyim bir dakika. Böyle arkadaşlar, septum piercingi e, gerçekten çok kolay saklanan bir piercing. E, nasıl alt dudağınızı aşağı çekin ve e, yarım halkalarda oluyor sadece bu. E, yarım halka takıyor zaten bütün piercingçiler. Onu içeri doğru kıvırmanız gerekiyor. Yani dudağınızı aşağı çekin ve içeri atın. <laughs> Böyle ailenizden ve okulda falan rahatsızlık duymazsınız diye düşünüyorum. Kaş piercingine gelince arkadaşlar. E, kaş piercinginde e, düşme oluyor diyorsunuz. Kaşınız böyle düşmüyor. E, kaşınızı sadece delinen yerin ortası dökülüyor. Çünkü neden? E, mikrop kaparsa veya ona bakamazsınız zaten bu olur. Sadece hani nasıl diyeyim, delim hatası olduğunu düşünmeyin. Her piercing aslında normal denir ama sizin ona bakımama e, sonucu ile oluşan e, aksilikler olur. O yüzden hani piercinglerinize güzel bakarsanız hiçbir şekilde sorun yaşamazsınız. Kaş piercingi de hemen hemen üç dört günde iyileşiyor. Şişme durumu var onun da. Gözünüz kapanacak kadar şişmiyor ama gerçekten kaşınızın şiştiğini hissediyorsunuz. Gözle de görülür bir şekilde şişiyor. Ee, smile piercingi neden kopuyor? Smile piercingi arkadaşlar, smile piercingi bir dil piercingi değil. O yüzden oynanmaz smile piercing ile. Çünkü incecik bir eti zaten çok ağır bir piercing takıyorsunuz. Küçük bir piercing değil, hafif bir piercing de değil. Yarım halka, tam halka fark etmiyor. O yüzden e, smile piercing yaptırınca biraz üstten ve gerçekten oynamamanız gerekiyor. Ondan sonra rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sadece zaten smile piercing'i e, gülüş için yapılan bir, bir piercing. Yani güldüğünüzde sadece sırtınızda görünen bir aksesuardır. E, oynamayın onunla. <laughs> Yani piercing olarak da saymayın. Ben hep öyle düşünüyorum. E, kulak piercinglerine gelince arkadaşlar, evet benim kulağımda birçok piercing var. E, kulak piercingi en düşük dört günde, beş günde iyileşiyor. Kıkırdak çünkü arkadaşlar, kıkırdak zor iyileşen bir yer. Gerçekten şişen üstüne yatamıyorsunuz bir ay boyunca. O yüzden deldirmek istediğinizde e, gerçekten maddi olarak da bir köşeye bir miktar atın ve aynı anda deldirin ve aynı anda o bütün süreci atlatabilirsiniz kulağınızda.
Ee, başka e, sorduğunuz sorulara gelince e, başka detaylı hani nasıl diyeyim, evet ekstra sorduğunuz sorular var. Köprücük kemiği. Köprücük kemiğini tavsiye etmiyorum çünkü atıyor. Dermal piercing var. Dermal piercing e, ise cerrahi bir işlem arkadaşlar. Çünkü oradaki eti alıyorlar. E, sadece burası için geçerli. Birçok yere dermal yapılıyor. E, örnek olarak gösteriyorum. E, buradaki eti gerçekten içinden oyup alıyorlar ve oraya e, T şeklinde bir piercing yerleştiriyorlar. E, o T gibi piercing yani şöyle içeride duruyor. E, sonra onu da e, eti böyle kaynaş, kaynaması için böyle kapatıyorlar oraya ve bir hafta sonra kaynaşıyor. Sonra işte kullanabiliyorsunuz. Tabi atması da mevcut oluyor o dermal piercingin ve çıkartıldığında eti keserek çıkartıyorlar. Bir cerrahi işlem, çok tavsiye etmiyorum dermal piercingi ama e, köprücük kemiklerine olsun, suratınızın buralarına e, olsun gerçekten e, normal piercingi tavsiye etmiyorum. Çok e, dikiş izi gibi izler bırakabiliyor. Sizlerin de e, gerçekten istemezsin böyle olmasını. Ee, başka piercing çeşidine gelince dil altı piercingi, dil altı piercingi evet çok acıyan bir piercing, e, görünmeyen bir piercing aslında. Onun yerine dilinizi deldirirseniz daha avantajlı olursunuz. Hem görünür hem de rahat kullanırsınız. Asla korkmayın dilinizi deldirmekten. Gerçekten çok kullanışlı bir piercing. Asla vazgeçmeyeceğim bir piercing olarak zaten kendimde de adlandırdığım bir piercing arkadaşlar. Ee, başka e, sanırım bu kadardı. Başka da yok. Ee, göbek zaten standart göbek. Göbekte fazla bir şey yok. Zaten sadece göbekte de esnemelere dikkat etmeniz gerekiyor. Esnerken, uyurken falan yani etinizin katlanma veya geril, gerilme olanaklarına dikkat ederseniz orası da çabuk iyileşir. Ee, bana sorarsanız e, bakım için neler yapmam gerekiyor bir piercing için? Ee, arkadaşlar Bepanthen Plus e, diye bir krem var. Ee, ondan alıp kullanabilirsiniz. Evet biraz tuzlu bir krem ama gerçekten e, cildinizi gerçekten iyileştirir e, ve onarır o yarayı, iltihap kapmaları. İltihap kapabilir, e, piercing yerleriniz morarabilir. E, bunun için yapmanız tek gereken şey tuzlu su ile de pamukla o bölgeyi e, ilaçlayabilirsiniz. Veya e, dediğim gibi Bepanthen Plus, Plus alabilirsiniz. Gerçekten çok iyi gelir arkadaşlar. E, videomun sonuna geldim. İlk videom bu olacak arkadaşlar. Çünkü e, konu başında olmak üzere e, Instagram'da da gerçekten piercing videolarım dikkat çekti benim ve piercing hakkında biraz bilgi vermek istedim. Tabii ki de bundan sonraki videolarım e, kişisel bakımlarım olsun vesaire bir sürü e, videolar çekmeyi düşünüyorum sizlere. Merak ediyorsunuz ve nasıl benim için sizlere aktardığım videolar olmuş olacak. Eğlenceli olur. Bakalım <laughs> umarım güzel olur. Kanalıma abone olabilirsiniz çünkü videoların devamını geleceğini düşünüyorum. Hatta iki haftada bir ya da haftada bir video atmayı düşünüyorum artık. Size çok sıkmam ama genelde kısa kısa videolar çekip atmayı düşünüyorum sizler için.
E, Instagram adresim e, link yerinde olacak. Oradan da bana yine sorularınızı sorabilirsiniz. Instagram adresimden bana e, iletişim olarak ulaşabilirsiniz. E, YouTube'da e, videomu gerçekten yorumlamanızı istiyorum ilk videom olarak. E, sorularınızı veya nasıl diyeyim düşüncelerinizi merak ediyorum. <laughs> Heyecanlandım. O kadar. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. E, umarım beğenmişsinizdir videoyu. Dediğim gibi yorum olarak aşağı bırakırsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum.